Sayın Bakanımız bütün tweetlerinde, bütün paylaşımlarında bu üç kuralı vurguluyor. Biz de tekrar vurgulamış olalım. Gerçekten de mesafe çok önemli, fiziki mesafe çok önemli. Hatta sürekli dışarıda teması olan insanların evinde bile bu temasa az çok dikkat etmeleri. Özellikle yaşlılarına mutlaka bu temas konusunda birlikte yaşadıkları evdeki yaşlılarına çok dikkat etmeleri gerekiyor. Buranın altını çizmek istiyorum. Yani eğer biz sürekli dışarıda çalışan biriysek, evimizde de yaşlı biri varsa lütfen bu mesafe kuralına evimizde de devam edelim. Yaşlıya karşı. Tabii ki çocuklarımıza bu çok zor. Ama yine dışarıda gezerken bu mesafe olayına mutlaka dikkat edelim. Maskesiz kesinlikle çıkmayalım. Biliyorsunuz artık maske takmayanlara artık hiçbir şekilde çok fazla şey yapılmayacak, tolere edilmeyecek. Herkese ceza yazılacak. 900 lira diye biliyorum İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde. Bundan sonra dışarıda artık maske takmayan herkes bir şekilde bu idari para cezasına çarptırılacak. Tabii ki ondan da yine daha önemli diyebiliriz. El hijyeni. Yani bu el hijyenini artık tüm virüslerde önemliydi bu ama burada çok daha fazla önemli. Mutlaka el hijyenimize dikkat etmeliyiz. Elimizi yıkamadan ağzımıza, burnumuza, gözümüze götürmemeliyiz. Bu defalarca söylendi. Ama tekrar altını çizmiş olmak ve hatırlatmak amacıyla söylüyorum. Bu üç kural: fiziki mesafe, yine maske mutlaka, yine el hijyeni kesinlikle vazgeçmeyeceğimiz üç kuralımız. İnşallah bu üç kurala uyarsak en azından mevcut pozitiflerin, bilmediğimiz mevcut pozitiflerin yayılmasını engelleyerek bu süreci hep birlikte inşallah atlatırız.